Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skin Club'dayız. bin iki yüz dolarlık bakiyemiz var. Bugün bunu tekrar katlamaya çalışacağız. Kasalarımıza geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek yüzde yedi bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Burayı anlattığımıza göre hemen aşağıya inelim. Şöyle bir kutularımıza bakalım. Kutumuz altı yüz defa açılmış. Bunu bir, bir iki tane beşli falan açalım. Hızlı drop yakalarsak devam edebiliriz. Etmeyebiliriz, belli değil. Hızlı bir drop verseydin çok güzel olurdu. İkinciyi de açalım. Bir şey elde edemezsek burayı bırakalım. Ondan sonra diğer kasalarımıza veya diğer arkadaşların yaptığı kasalara geçebiliriz. Yok, bir şey vermedim. Burayı bırakalım. Topluluk kutularına geçelim. Evet, şu muydu bizim açtığımız? Aynen. Bunu biraz daha zorlayalım. Yüzde birlik bir kasa. Yüzde birlik bir kasa. Ama yüzde birde denk gelirse güzel de bir kar yaptırabilecek bir kasa. En son videoda görmüş olduğunuz iki tane falan drop yakaladım. Bir M dokuz bayonet. Bir tane talon çıkarttık. Bakalım, umarım bu sefer de çıkartırız diye umuyorum. Bir tane verirsin ya. Demek ki dün çok şanslıymışız. Bir tane de vermez misin? Bakiyemizi bitirdik burada. Bu yüzde birlik şans için. Aslında dün verdin diye bugün de girip deniyorum. Büyük ihtimalle bundan sonraki son kasamız olacak. Hadi be. Bir tane verseydin bari. Bir tane verseydin. Son kasamız zaten. Yok, o şans işi bu sefer vermedim, beğenmedim. Ne yapacağım? P V P'ye gireceğim. Savaşa gireceğim. Buradan üç dolarlık kasa vardı. Sen değil artık, bir şansa ona güvenerek şuradan üç sentmiş, altı sentimiz varmış. Şöyle otuz altı.
Yok, düz gireceğim. Zaten on tane kasa var. Hadi bakalım. Umarım çıkartırız bir şeyler bu sefer ya. Çıkartırız diye umuyorum. Bakalım bakalım. Yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ha, fiyatına göre şans oranı çok düşük ama ben genelde arkadaşlar açıyor görüyorum. Üzüyorsun beni. Şöyle biraz da bastıralım. Şöyle bayağı ağlayalım. Ağlarsak belki verir. Yok, vermez. Bugün çok hızlı bir batışa geçtik. Çok hızlı bir batış serüvenimiz vardı. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Çok hızlı battık. Umarım diğer videolarda böyle olmaz. Videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linke gelerek yüzde yedi bir yükleme bonusu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşidimiz mevcuttur. Kanala abone olup video yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.